Evet efendim, A elli iki T V ekranlarından herkese merhabalar. Biz bugün sizler için Fevzi Çakmak Mahallesi Muhtarı Hasan Çalışkan e, başkanımızın yanına geldik. E, Muhtarlar Derneği'ndeyiz. E, başkanım nasılsınız?
Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Evet muhtarım, e, bir e, Muhtarlar Derneği seçimi var e, yaklaşan. E, siz bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz ve siz bu seçime aday mısınız?
Şimdi Muhtarlar Derneği malumunuz bundan önce, benden önceki arkadaşım Ahmet Ekici kendi mahallesinde muhtar seçilemediğinden dolayı e, yönetim kurulunu toplayarak yönetim kurulunun almış olduğu kararla seçime kadar e, bu görevi bana tevdi ettiler. Ardından e, malumunuz pandemi dolayısıyla bir seçime gidemedik. Ne zaman ki bir Haziran'da, ki on dört aydan beri ben bu görevin başındayım. bir Haziran'da bu açıklandıktan sonra almış olduğum yönetim kurulu kararıyla yirmi üç ayın yirmi üçünde seçime gidiyoruz. İnşallah bu seçimde ben de adayım.
Hayırlısı olsun diliyoruz o zaman. Peki e, Fevzi Çakmak Mahalle Muhtarısınız. Kaç yıldır e, muhtarlık yapıyorsunuz?
Ben bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Fevzi Çakmak Mahallesi'nde muhtar seçildim. beşinci dönem olarak görevimi hala devam etmekteyim.
Peki e, Muhtarlık Derneği'ne üye olan kaç tane muhtarınız var?
Şimdi biz seksen beş tane muhtarımız var. altmış dokuz arkadaşımız üye. yetmişinci arkadaşımız da bu akşam saat beşte e, üye olmaya gelecek. E, muhtemelen yetmiş üyeyle seçime gireceğiz.
O zaman hayırlısı olsun e, temennisinde bulunuyoruz. Peki e, bu kadar yıllık muhtarsınız. E, Fevzi Çakmak Mahallesi'nde yapmış olduğunuz çalışmalarınız ya da yapacak olduğunuz çalışmalarınız var mı?
Biz göreve geldikten sonra kesinlikle bu işi, bu bir gönül işi. Bu ne parayla yapılır ne bir işle yapılır ama ben bu işi severek yapıyorum. E, bu gönül işi dedim ya, mahallemizde çok güzel hizmetler oluyor. Çok güzel hizmetler yaptılar, yaptık. E, gerek Büyükşehir olsun, gerek Ünye Belediyesi olsun, hangi başkanlarla e, çalıştıysak hepsinden çok iyi diyalogumuz olmuştur. E, dolayısıyla güzel hizmetler oluyor, yapılıyor. İşte en son gelinen sağlık ocağı dediğimiz e, bir binamız yapılıyor. En son olarak bu da birinci katı aile hekimi, ikinci katı yüz on iki ve üçüncü katı da e, Verem Savaş Dispanseri oraya gelecek inşallah. Bu da muhtemelen e, yılbaşından sonra açılacak inşallah. Yeni bir binada hizmet vermeye devam edecektir. Ha, buna benzer çok güzel şeyler yapıldı. Yapılmaya da hala devam ediyor. Şimdi Muhtarlar Derneği seçimle ilgili şöyle söylemek isterim. Biz seksen beş muhtarız. Biz gönül ister ki seksen beş muhtar bir çatı altında olalım. Temennimiz bu. Bunların hepsini inşallah üye sayısını artırırız diye düşünüyorum. Yeni seçilecek olan yönetimle ilgili. Hadi belki de şu an için ben e, tek liste görünüyorum ama bu demek değildir ki yarın aday olmayacak anlamına gelmez. Onun için e, Biz e, isteriz ki tek liste halinde güçlü olarak girelim. En güzel şekilde de e, görevi alıp e, yolumuza devam edelim diye düşünüyorum.
Evet, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyorum başkanım. Evet efendim, e, Hasan Çalışkan başkanımızdan biz e, seçimle ilgili temennilerini aldık, bilgileri aldık. E, kendisine çok teşekkür ediyoruz. A elli iki T V'yi takipte kalın efendim.